Hadise değişti. Zaten yani em, evlendiğini bile duyurmadan bir evlilik oldu.
Paylaşsın diye, evet.
Gelinlikli göremeden davada göreceğiz gibi bir şey oldu.
Evet. Sen Hadise'yi e, bahçede elma toplarken mi gördün be adam? Ya erkekler niye böyle yapıyorsunuz?
Vesaire.
Bak kadınlar da bunu yapıyor.
Der ama.
İşte hanımdan izin aldım, on beş dakika arkadaşlarımla okey oynadım.
Hı hı.
Hadiseciğim, altınları geri verir misin vermez misin bilmiyorum hayatım. Bizim derdimiz değil ama aklına ruhuna mukayyet ol demek istiyorum. Selam, selam. Kanalıma hoş geldiniz. Şu sıra gündemde neler var? Ee, biliyor musun? Önce onu sorayım.
Evet.
Sonra en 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 gündemde ne olduğunu söyleyelim. Benim dikkatimden kaçmayan bir şey var. Aslında tüm kadınların dikkatinden kaçmadı. Biraz hepimiz bilendik.
<laughs>
Böyle bıçakları falan böyle biliyoruz, ediyoruz. Ee, Hadise Mehmet olayı var.
Evet.
Dinçerler.
Gündem kaynıyor. Biz de masayı kaynatacağız bugün.
Evet.
Biraz konuşalım mı? Girelim mi oralara? Bilemiyorum.
Başka bir başka bir başlığın var mı senin? Böyle çok dikkatini çeken, bunu konuşmak lazım dediğin.
Vallahi derin sularda yüzmeyi tercih ederim.
Ha, diyorsun.
<laughs> Evet.
Peki o zaman küçük bir ameliyat gerçekleştirelim.
Evet.
Ee, şimdi konuyu ne kadar biliyor izleyenlerimiz bilmiyorum ama çok da bildiklerini tahmin etmiyorum. Ama kadınlar biliyordur bence çünkü
Sosyal medya aktif kullanan herkes aslında çok hakimdir konuya. Çünkü o kadar kaynatıldı ki.
evet. Ne olmuştu? Önce Hadise ve Mehmet aşık oldular. Sonra en temelde <laughs> hepimizin başına gelen o felaket onların da başına geldi.
Evet. Bir peri masalı.
Aşık oldular efendim. Sonra e, çok seviyoruz birbirimizi dediler. Aileler istemiyor dendi. Bir şeyler oldu ama her şeye rağmen nişanlandılar falan ve bir anda sessiz sedasız evlendiler.
Evet.
Sonra dikkat ettin mi? Hadisenin giyiminde kuşamında değişiklikler oldu.
Hadise değişti. Zaten yani em, evlendiğini bile duyurmadan bir evlilik oldu. Bir anda hiçbir şey yok.
Hiçbir görüntü yok.
Soyad değişti bir anda. Yüzükler takıldı. Bir şeyler oldu.
Hatta ben bir tane yorum okudum bu olayların üstüne, şey diyor. E, Allah'ını seven fake bir hesap açsın ve Hadisenin düğününden fotoğrafları paylaşsın diye.
Yani gelinlikli göremeden davada göreceğiz gibi bir şey oldu.
Evet. Evet.
Davalar açıldı en son. Bakalım durumlar ne olacak? Çünkü sansasyonel bir evlilik sansasyonel bir şekilde bitecek.
Şimdi şöyle, önce biz dışarıdan bakalım. Orada değildik, bilmiyoruz.
Hı hı.
Ama aslında hepimizin başına gelen bir olay olduğu için ben bunu ele almak istedim. Daha çok magazinsel açıdan değil de toplumsal açıdan ben ele almak istiyorum. Çünkü birçoğumuz bunu yaşıyoruz. İşte birine aşık oluyoruz. O bizi çok seviyor. Çok sevdiği için bizi paylaşmak istemiyor. Ne yapıyor? İşte şöyle giyinme, böyle giyinme, şununla görüşmesen mi, şuraya gitmesen mi? Sana güveniyorum ama dışarıdakilere güvenmiyorum. Ay zaman çok kötü falan gibi şeylerle bizi bir şekilde kısıtlıyorlar. Elbette ki bu dozunda bir sahiplenmeyle olabilir. Kişiden kişiye göre değişebilir bu durum. Fakat sen Hadise'yi e, bahçede elma toplarken mi gördün be adam?
Şimdi bu kadın şov dünyasında ve çok da öne çıkan bir isim. Çıkıp orada şovunu yapıyor.
Hı hı.
İnanılmaz şovlar yapıyor.
Hı hı.
Harika bir sesi var. Seversin, sevmezsin, tarzındır, değildir. Bunu ayrıca konuşabiliriz.
Hı hı.
Fakat e, onun bir duruşu var, bir tarzı var. Ki kendi e, çapında da bir ekol aynı zamanda Hadise.
Hı hı.
Şimdi tutup da bu kadını sen öyle yapma, böyle yapma diye kısıtlıyorsan zaten baştan yandın. Çünkü ekonomik bağımsızlığı olan, yıllardır da ayakları üzerinde duran bir kadın.
Hı hı. Hı hı. Ya tabii evliliğin içerisinde neler oldu, gerçekten bir kısıtlama var mı, bu hadisenin bir tercihi mi, bunu bilemiyoruz. Ama bir dedikodular dolaşıyor tabii ki. Magazin gündemi, kulisler kaynıyor. Diyorlar ki bu kıyafetlerin e, değişmesi, hadisenin e, evliliği hakkında bir şey paylaşmaması,
En son sahnede ağlaması,
ağlaması vesaire, bunların hepsinin bir e, başrolü var. Burada sevgili kocasının e, kısıtlamaları, kıskançlıkları deniyor.
hemen de yüzüğü çıkarmış şerefsiz adam.
Hemen hemen yüzük çıkıyor.
<laughs> Bayağı linçliyoruz şu an, özür diliyorum ama.
Fotoğraflar siliniyor. <laughs>
Yani Hadise hiçbir şey kaldırmamışken o zaman, bundan üç dört gün önce.
Evet, takipten çıkılıyor, fotoğraflar siliniyor vesaire.
Evet. Ya erkekler niye böyle yapıyorsunuz?
Ya evet, aslında ben bu ilişkiden genel bir erkek e, ilişki, günümüz erkekleri, günümüz ilişkileri yorumuna geçmek istiyorum.
Delirdim. Çok üzgünüm şu an.
<laughs> Ama ağlamayalım, ondan sonra başka şeyler çıkıyor biliyorsun.
Evet, oraya geçmek istiyorum ben de ama. Evet.
Evet, o ağlamada.
Evet. Göz altlarım şişiyor.
<laughs> Hayır.
Şimdi.
Başka yorumlar yapılabiliyor biliyorsun malum.
Hmm, evet.
Yani bir ağlama, bir şarkı sözü, bir fotoğraf paylaşma, bir takip etme nelere yol açıyor?
Evet, değil mi? Bak mesela Hadise bir ağladı.
<laughs> Evet.
Sonra her şey çorap söküğü gibi geldi.
Nelere yol açıyor? O yüzden bu günümüz ilişkilerini erkek... Öyle mi? <laughs> Maşallah mı diyelim?
Tanrım korusun. Hayır. <laughs> Hadisenin başına gelen gelmesin diye dedim.
E tabii ki kimsenin.
Kimsenin kimsenin başına gelmesin. Daha kötü şeyler de oluyor tabii ki de, hepimiz biliyoruz. Bunun şiddete varan boyutları da olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, şimdi
Şimdi bu ilişki üzerinden günümüzde erkeklerin bu yaptığı baskı, mobbing, kısıtlama, kıskançlık, e, aşık olduğu kadını başka kimse aşık olmasına değiştirme, dönüştürme konusunda ne söylemek istersin? Mesela bunu merak ediyorum.
çok klasik bir laf var. Hani o uçarken gördüğünü kafese koyma falan diye. Ben aslında tam olarak oradayım.
Hı hı.
Ee, bu nedenle çok ciddi sorunlar da yaşadım vakti zamanında. Şu anda e, Tanrı'ya şükür daha iyiyim, daha iyi hissediyorum.
Hı hı.
Fakat hepimizin başına gelebiliyor bu hadiseler ve ben şu an bir kızım olsa ona ne derdim onu düşünüyorum. Kimsenin seni kısıtlamasına izin verme, kimsenin seni doğrularından alıkoymasına izin verme derdim. Çünkü babam beni özgür kız olarak yetiştirdi ve ben babamın kızıyım. Neyse oyum, böyle büyüdüm, böyle yaşıyorum ve her zaman aslılık yapmaya devam edeceğim. Sen de buselik yapmaya devam edeceksin. Herkes kendi olduğu gibi olsun. Yani kapalıyımdır, açığımdır.
Başkası beni yönlendirmesin, bunu istemem.
Peki, e, peri masalı olarak başlayan her ilişki bu tarafa gidiyor mu?
Fakat
Sonucu böyle oluyor mu?
ben çok mu bilgili görünüyorum oradan bakınca Buse?
<laughs> Tecrübelerine dayanarak bize ne söylemek istersin bu konuda? Ben şahsen şuna inanıyorum, çok özür dilerim.
Yani <clears throat>
Evet, her ilişki böyle sonuçlanıyor ve bu noktaya gidiyor diye düşünüyorum artık.
hayır, hayır. Ben öyle düşünmüyorum. Daha önceki tecrübeme de dayanarak e, her ilişki buraya gitmiyor. Ama galiba biz anneler olarak anne olduğumuz zaman biz kadınlar yanlış yetiştiriyoruz evlatlarımızı. İstemsizce yanlış yetiştiriyoruz. Bize kodlanan şeyler üzerinden yanlış yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Umuyorum bizler öyle erkek evlatlar yetiştirmeyiz.
Hı hı.
Çünkü kızlar küçük yaşta yalan söylemeyi, erkekler küçük yaşta her şeyi ortada yaşamayı öğreniyorlar ve sonrasında bunlar geliyor ve o aidiyet duygusu benim, benim, bana ait.
Hı hı.
Halbuki sen onu sahnede görünce aşık oldun. O ışıkların altında, o güçlü sesiyle şarkı söylerken, o güzel dansları yaparken aşık oldun.
Hı hı.
Ve şimdi, <laughs> ah Tanrım, çok kötü, ben çok üzüldüm gerçekten.
<chuckles> <laughs> Empati yapıyor herkes.
Ben o tweetleri, evet o tweetleri gördükçe böyle deliriyorum. Side var arkadaşım, ona gönderiyorum sürekli. Bak böyle olmuş, görüyor musun? Başına bunlar gelmiş. O da şarkıcı, hani onun da kısıtlanmasını hiç istemem.
Hı hı. Hı hı.
Tanrım korusun hepimize böyle bir nazarlık falan taktırıp ya da o itme duası falan mı yaptırsak böyle gidin, gidin uzak durun falan diye bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama no.
E şu anda zaten her ilişkide gördüğümüz her e, magazinsel dahi olsa olaylarda kendimizden bir parça buluyoruz. Çünkü Türkiye'de özellikle her kadın benzer şeyler yaşıyor. Şu anda belki bizi izleyen erkekler bunları konuşuyoruz diye bizden nefret edecekler ama.
Bak kadınlar da bunu yapıyor. Tamam, kadınlar da kısıtlıyor. Şu muhabbet var ya işte, hanımdan izin aldım on beş dakika arkadaşlarımla okey oynadım.
Hı hı. Hı hı.
Hanımdan izin alıp düğüne gittim. Hanımdan izin alıp.
Hı hı.
Bunlar çok yanlış. Sen kimsin de karın sana izin veriyor ya da karın kim de sana izin veriyor.
Hı hı.
Yanlış söyledim. Herhangi bir bireyin başka bir bireyden bu şekilde izin alması zaten yanlış. Orada bir yanlışlık var. Kadın da evlenince zannediyor ki o adam benim e, kölem.
Hı hı.
İstediğim yere gider gelir. Ben her kadın için bunu söylemiyorum. Yine her erkek için de bunu söylemiyorum.
Hı hı.
Ama çoğunluk bu yönde ve evleneyim de onu kafese alayım da sonra ne olursa olsun kafası bakıyorlar.
Hı hı.
Ama e, iki tarafında özgür ve kendi alanının olduğu ilişkiler gerçekten e, çok daha uzun ömürlü ve sağlıklı ve heyecanlı geçiyor bence.
Hı hı.
Ama tabii ama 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 kimseye de rahat batmaması lazım.
O enerjiyi, o kimyayı yakalamak.
Öyle rahat rahat yaşarken sonra <laughs> rahatlar batıp öyle şeylere girmemek lazım.
Dengeyi kurmak mı lazım?
Evet ama böyle e, ideal erkek sence nasıl?
Tarif et bana.
İdeal erkek diye bir şey de yok bence. Yani ideal erkek, ideal kadın. Her ilişkinin belli dinamikleri.
Tamam, senin için nasıl?
Şöyle söyleyeyim, eee, birey olabilen erkek, karşındakini de birey olarak görebilen insan daha doğrusu. Erkek kadın olarak ayırmıyorum.
Hı hı.
Her ilişkide, her, eee, önüne gelen sıfatta karşındaki insanı birey olarak, başka biri olarak, farklı biri olarak ve senden bağımsız biri olarak görüyor olmak bence çok önemli.
Hı hı.
İlişkilerin şu anda, eee, temelden sarsılmasının en önemli sebebinin de bu olduğunu düşünüyorum. Günümüzde sosyal medyaya karışma, kıyafetlere karışma, arkadaşlıklara karışma. Herkesin belli çizgileri, kendi bireysel kümeleri olması gerekiyor.
Alanları evet.
O kümelerin, kümelerin içerisinde evliliğin dışındaki hayatları da kabul etmek gerektiğini düşünüyorum. Bunu kabul etmediğinde insanlar ilk başta evlenmeden önce tabii böyle olmuyor belki de ya da ilişkinin ilk zamanlarında böyle olmuyor. Ama sonradan insanlar değişiyor. Sorumluluklar, o sıfatlar, karı koca ya da anne sıfatları eklendikçe özellikle kadınlara, özellikle ka-, bir kadına, e, eş ya da anne sıfatı eklendiği zaman o sanki çok başka bir insan olması bekleniyor ondan.
Ayıramıyorlar rolleri. Hı hı.
Dönüşmesi bekleniyor, ona göre davranması bekleniyor. E, karşı taraf bu beklentiyi karşılamadığında daha çok baskı, mobbing, toplumsal, sadece karşısındakinden değil. Yani kocasıyla ya da, e, ailesiyle bir sorunu olmasa dahi toplumdan, sosyal medyada paylaştığında altına binlerce yorum yapılıyor. E, bir sürü şeylere konu oluyor. Gerçekten biz şu anda geyik yapıyoruz, konuşuyoruz ama çok çirkin bir şekilde ele alan, e, programlar, yayınlar da var bunu.
Evet evet.
E, bir hareketinden bin tane anlam çıkartılıyor kadınların özellikle.
Hı hı.
Hani bunu kadınların üzerinden konuşuyoruz şu anda, belki de onu, e, daha iyi empati yapabildiğimiz için ama erkeklerde de tabii ki yaşanıyordur bu.
Mutlaka.
Ben ilişkilerin artık kadın erkek ilişkilerinin özellikle günümüzde bu ülkede, e, bir kaçınılmaz son olduğunu düşünüyorum bu tarafa gidiyor olmasının. Maalesef. Yani bir şekilde toksikleşiyor, bir şekilde, e, sınırlar aşılıyor, bir şekilde o sıfatlar yüklendikçe o sorumluluklar, yükler belki de ağır geliyor kadınlara ve, e, ilişkideki asıl göz önünde olan kişiye. Hele bir taraf daha göz önündeyse zaten.
Keşke. Evet doğru. Ego savaşları da var tabii.
Evet.
Keşke telif sorunumuz olmasaydı da şu an bir güzel arabesk girerdik şöyle.
<laughs> Biraz, biraz a- alırız ya bir kuple bir şeyler.
Rakımızı koyardık, içerdik. Üzüldüm, telif yiyorsun. Mırıldanınca da yiyorsun.
Hmm, öyle mi?
Evet hayatım.
Ben yeni yeni <laughs> öğreneceğim.
Evet, hoş geldin dünyamıza.
Hoş buldum efendim.
Ee, benim bir tane kahramanım var aslında böyle. Erkek. Bele bir şey yok.
Öyle mi?
Bele bir şey yok. Gel beni bul yiğidim.
Gerçekte mi? <laughs>
Gel beni bul. Kim?
Kim?
Outlander.
Jamie.
Jamie. Ah tanrım.
Ah aman yarabbim.
İzleyenler biliyordur zaten.
Ama yok.
Hatta böyle başlıklar da açılmıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Yani evet.
Ee, spoiler vermeden birazcık bahsedelim.
Karakteri anlatalım. Zaten gerçek hayatta böyle bir erkek yok. Yani en başından onun kamu spotu olarak uyarısını yapalım. Bu gerçek değildir kişi ve kurumlar. Bu dizideki hiçbiri gerçek değil bence. Böyle bir karakter, böyle bir adam olduğunu düşünmüyorum.
Bak hayal kırıklığıma bak. Yani Jamie gerçekten e, karşısındakini anlayan, değer veren, e, düşüncelerine çok çok değer veren, her koşulda güvenen ve eşine, sevgilisine destek olan bir adam. Çok da centilmen. Ay çok da yakışıklı. Ay.
Ah.
Ne diyelim? Ee, Outlander izleyin.
Allah. <laughs> Allah İskoç kızlarına bağışlasın diyelim.
Erkek nasıl oluyormuş bir görün.
<laughs> İngiliz kızlarına diyelim.
Yani çok güzel yaratılmış bir karakter.
Evet.
Hmm, gerçek olsaydı keşke diyorum. Ve e, evrene güzel mesajlarımızı ileterek e, bu bölümü sonlandırmak istiyorum.
Yani
Hadiseciğim, altınları geri verir misin, vermez misin bilmiyorum hayatım. Bizim derdimiz değil ama aklına, ruhuna mukayyet ol demek istiyorum. Hadise adı altında aslında tüm kadınlara sesleniyorum bu durumda olan. Çünkü hepimiz ucundan bacağından bu durumların içinden geçiyoruz. Ruh yorulunca çok kötü oluyor biliyor musunuz? Böyle katman katman yaşlanıyorsunuz. Kimse gözlerinizdeki ışığı söndürmesin. Teşekkürler Buse, iyi ki varsın.
ben teşekkür ederim ama hayal aleminde de yaşamamak lazım.
<laughs>
Biraz Jamie'lerin gerçek olmadığını da kabul edip artık kendi hayatımızı ona göre şekillendirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Büyük bir tokatla uyanmaktansa e, o tokatı yemeden önce e, uyanmak lazım.
Bu gerçeği
Sevgiler.
görüşmek üzere efendim.